Şu kızın numarasını bir mesaj atayım ben ya. Hadi gitti. Ha bu da iyice eskidi ha. Herhalde bunun batarya bitti artık değil mi? Şunu bir şarja tak bakayım.
Usta sen bunu at, yenisini al yani.
Konuşma lan. Ben senin kadar zengin miyim oğlum? Vergi borcu gelmiş. Uzatma tak. Şunu bir yerde kartı. Ha şunu da. Evet. Götür şunu. Esin'e ver.
Bu ne usta?
Ya sana ne? Neyse ne oğlum Allah Allah ya. O biliyor. Yürü.
Kız mı usta ya? Sorduk işte. Sanki ben kestim vergiyi ya.
La tamam uzatma hadi yürü. Asabım tepemde zaten.
Babam artık zamanı geldi. Tanıştır beni Esin'le diyor. Baban da birlikte yemeğe davet ediyor.
Olur. Olur tabii. Ben de zaten merak ediyorum babanı. Gizem bana hiçbir şey anlatmadığı için. Çok gizemli.
Ben niye anlatayım canım? Babasının göz bebeği karşında. O anlatsın.
Selam millet. Nasıl gidiyor bakalım? Ha?
İyi gibi.
İyi. Bunu Şevkat Ustam yolladı.
Ne bu?
Bilmiyorum artık. Sordum ustam açtı beni. Siz biliyor musunuz?
Tamam sağ ol.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Kalbimdeki her şey dilimin ucunda ama söyleyemem bunları. Sen anla.
Ne zaman bir araya geliriz? Hiç aksatmayalım. Birkaç güne hemen buluşalım.
Bora acele etmesek mi? Çünkü burada çok iş var. İşte açılışa yetişmeye çalışıyoruz falan. Hani bir açılışı yapalım, o aradan çıksın, öyle organize olalım.
Nasıl yani? Az önce olur diyordun ya. Bak babam benden haber bekliyor.
Tamam. Ya benim kafam şimdi çok karışık bu işlerle falan. Onu daha sonra biz seninle rahat rahat konuşalım olur mu?
Konuşuyorduk ya. Bak burada rahat değilsen dışarı çıkalım, baş başa konuşalım.
Anla artık be Bora. Ayak altına dolanma diyor.
Gizem.
9276 lira ne la? Öyle bir vergi borcu olabilir mi ya? Ne yapacağım ben?
Kalbimdeki her şey dilimin ucunda. Ama söyleyemem bunları. Sen anla.
Kuş sadece yuvada duyduğunu öter. Böyle aşk duymadım ki anlatayım sana. Ben kimsenin yuvasını yıkmam. Böyle yakınken aramızda ayrı gayrı olmasın. Başımın etini yesen de senden bıkmam. Bu aşk çiçeği kış gelmeden solmasın.
Bak, ben sana Şevkat aşık diyordum da inandıramıyordum. Al işte itiraf etmiş.
Ay, tamam da yani bu garip değil mi biraz? Şevkat ve şiir. Yani ben bu iki kelimeyi aynı cümle içinde kullandığıma inanamıyorum, öyle diyeyim.
Aşk bu aşk. İnsana her şeyi yaptırır. Öyle maçoluk falan sökmez aşktan.
Ha, dalga geçsen. Sen zaten Bora yüzünden böyle yapıyorsun, biliyorum ben. Ya niye şimdi böyle bir şey gönderdi bana? Biliyor yani Bora'yı.
E zaten söylemiş, kimsenin yuvasını yıkamam demiş. O yüzden yazarak itiraf etmiş. Hem sen Bora'dan bir ayrıldın, sonra barıştınız. O konuda hiç net değilsin. Şevkat de arada derede kalmış demek ki.
Evet. Yani ben Bora konusunda hiç net değilim.
Peki Şevkat'e karşı olan duyguların neysin? Bence bak Şevkat'e boş değilsin sen.
Yani bilmiyorum ki. Ay, ben Şevkat'in yanında kendimi güvende hissediyorum. Yani hatta huzurlu hissediyorum. Ama biz birbirimize emanetiz. Yani ben hiç öyle bir gözle bakmadım adama. Ya Şevkat yani.
Ya canım benim, bence sen duygularının böyle netleşmesi için kendine zaman ayırmalısın. Yani görünen o ki Şevkat duygularında gayet net senin hakkında.
Affet anne. Sağlığında beni çok affettiydin. Şimdi bir daha affet. Vallahi bu defa son.
Cuma Usta, biz bir abajur bırakmıştık. Tamiri bitti mi? Hazır mı?
Ya bir deneyelim.
Abajur hazır be ya. Burada yanımda duruyor da getiremedik. Bizim çırak geziyor tozuyor kız peşinde ya, babası da başıma ekşiyor be ya. Vallahi siz müsaitseniz gelin alın, vallahi zor durumdayım. Tekim dükkanda.
Olsun olsun. İki adım yer zaten. Ben gelirim şimdi.
Esin Hanım burada mı?
Benim. Buyurun.
Buyurun, bu çiçekler sizin.
Mersi. İsim yazmıyor burada ama kim gönderdi?
Siz anlarmışsınız, öyle söylendi.
Anladım. Yani hiç anlamadım. Neyse, teşekkürler.
İyi günler.
Kim gönderdi şimdi bunu ya?
Bir saat önce şiir, şimdi çiçekler. Kim göndermiş olabilir?
Delirdin iyice. Şevkat göndermiş.
Olabilir.
Olamaz.
Ver bakayım şunu bana. Çiçekler güneşin ışığıyla açar. Güneşin güzelliği her çiçekte başka, senin güzelliğin bambaşka. Güneş bile kıskanır seni.
Ya üf, dalga geçmeyin.
Bak bak karta aşk sözcükleri yazmış. Bence Şevkat taarruza geçti.
Ay ben hemen gidip geleyim, bensiz kaynatmayın.
Ne yaptın, hallettin mi?
Hallettim, hallettim. En kaliteli camı taktım. 5 numara 10 yıldız oldu yani. Hiç merak etme. Sapasağlam çerçeve. At yere kırılmaz vallahi.
İyi, iyi, emeğine sağlık. Kaç para borcumuz?
45 lira be ya.
Çüş.
Ama sen 20 lira ver yeter. Komşu hatırı var neticede.
Ulan Cuma ne adamsın.
Ne olacak senin bu Beşiktaş hastalığın be ya? Her tarafın siyah beyaz.
Oğlum bu hastalık değil, aşk, aşk. Anladın? Ayrıca sen kendine bak.
Bizimki çılgınca bir sevda be ya.
Ama benim öyle aşk dediğim sıradan aşk değil. Delicesine bir aşk. Anlatabiliyor muyum?
Allah hepimizi ıslah etsin.
Şunu sen şey yap da İsmail sonra eve getirsin benim, tamam?
İsmail ortada yok be ya. Ben de dükkanı kapatıp çıkıyorum şimdi zaten. 2 saat sonra ben bırakırım seni. Mahkemeye yetişeceğim be ya. Hadi.
Bu Bozkır abigilin boşanma mahkemesi mi? Bugün müydü o ya?
O gün bugün be ya. Vallahi duruşmaya gideceğim. Sen de gel istersen. Duruşalım orada, böyle duruşumuzu gösterelim. Ha?
Yok kardeş, bir yuvanın dağılmasına şahitlik edemem ben, kusura bakma. Hadi kolay gelsin.
Vallahi sen bilirsin. Büyük curcuna kaçırıyorsun aslında be ya. Çıkmam lazım. Avucuru da almaya gelecekti. Vaktim yok vallahi. Artık sonra alıversin. Ben şahit olurum be ya. Hem de çok güzel şair olurum.
Kızlar, kızlar, kızlar. Ay neler duydum neler. Haberler benden, yorum sizden.
Ne oldu anlat hadi.
Ay bir dur. Şimdi ben Cuma Usta'nın dükkanına gittim ya. Orada Şevkat vardı. Şevkat Cuma Usta'yla konuşuyordu ve diyordu ki aşığım, hem de deli gibi aşığım. E'si var mı? Bunları söylerken senin fotoğrafına bakıyordu.
Yok, yok artık. Ciddi misin sen?
Esin, Şevkat sana fena tutulmuş. Ok yaydan çıkıyor baksana.
Allah Allah. Ne oldu birdenbire bu adama ya?
Ay ne oldusu var mı diyorum ama inanmıyorsun ki aşık oldu.
Ben çok merak ediyorum. Acaba fotoğrafını nereye asacak seni? Eğer dükkana asarsa aşkını herkese ilan ediyor demektir.
Saçmalama canım. Asmaz dükkana falan. Yani zaten bütün esnafın diline düşer.
Ay.
Esin, ben bir Şevkat'e bakacağım.
Neyine bakacaksın ya?
Dur, geliyorum.
Gizem delirme.
Hayır, hayır. Hadi görüşürüz kızlar.
Aa, gitti. Ay dedektif oldu başımıza.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Yüzük alıyor musunuz mu?
Tabii, görebilir miyim?
Ha tabii.
Kuyumcuya girdi. Çiçekten sonra bir de hediye mi alacak acaba? Hem de mücevher. Hem de yüzük alıyor. Şevkat Esin'e evlenme teklif edecek.
Ya kusura bakma ben vazgeçtim. Validenin yüzüğüydü de.
Siz bilirsiniz.
Eyvallah sağ ol. Hayırlı işler.
Sağ olun.
Hadi buyur. Lan bir günde borçsuz günümüz olsun ya. Bir günde borçsuz günümüz olsun ya. Esin! Esin! Yuh! 9276 lira ne ara biriktin lan sen bu kadar borcu ben ne yapayım? Yumurta satıyoruz da alt tarafı. Hay arkadaş ben böyle... Bir bu eksikti.
Çok tatlı bir kızla tanıştım. Demet, Şevkat tanıştırdı. Hani ben buraya birini alayım diyordum ya. Hah, onu alacağım. Şimdi Şevkat'ten bir telefon numarasını isteyeyim de bir konuşayım kızla.
Kız hissetti anasını satayım. Aa, efendim Emanet, ben de sana bakmaya geldiydim şimdi.
Bana Demet'in numarasını gönderebilir misin? Mesaj atsana.
Ya şimdi şarjım bitiyor da ben dükkana geliyorum az sonra orada şey yaparım tamam.
Tamam, hadi görüşürüz.
Şunu bari götüreyim yaptırayım da başımın etini yemesin şimdi bu kız. Buralarda hep cam kırı neyse onu sonra temizlerim ya.
Şevkat nerede?
Ne bileyim, çavuş muyum ben, çırağım bana niye söylesin?
Ondan az bir işim var. Şu köşede beklerim.
Bunun ne zaman geleceği belli olmaz. Sen başka bir yerde bekliyorsan ben gelince sana haber veririm.
Yok yok, sen hiç zahmet etme, ben o gelene kadar beklerim. Tezene bana küstü oğlum, yüzüme bile bakmıyor. Bizi barıştırsa barıştırsa Şevkat barıştırır.
Sen de donunu toplamak için bile Şevkat Usta mı geleceksin ha?
Şu ağzının cümlelere bak hele la. Oğlum dürüst ol lan. Sen yanlışlıkla ekmek kırıntısına mı bastın da bu şekil çarpıldın he?
Ya yürü git işine bak deli manyak ya.
Ben işime bakarım. Sana da belediye baksın. Benim şiirim geldi. Ne bakıyorsun oğlum? Önüne baksana. Kalbimdeki her şey dilimin ucunda. Ama söyleyemem bunları. Sen anla.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam ya.
Cuma şuna bir bakıver la.
Bakarız tabii ya, bakmaz mıyız? Allah göz vermiş, hayırdır?
Ya şimdi kırdım da bunu, şey oldu yanlışlıkla. Buna bir güzel çerçeve, şöyle kaliteli bir cam falan tak da ben sonra geleyim alayım.
Ayarlarız, merak etme sen. Parayı ayarla yeter. Hayırdır? Esin'i ne yapacaksın? Duvara mı asacaksın bakalım evin?
Yok, boynuma asacağım, gezeceğim burada. Bağıra bağıra gezeceğim. Konuşuyorsun ya.
Tamam ya, yapalım.
Şey yap ama bak, lan cam takma. Kaliteli böyle şey cam tak da.
Tamam. Şimdi ben onun ölçüsünü alacağım. Nerede benim metre bak?
Esin, Şevkat resmen yüzük alıyordu. Yakında Şevkat'ten evlilik teklifi alırsan sakın şaşırma.
Vallahi ben şaşırmam. Zaten şiir çiçek yokken söylemiştim. Bakın ne kadar çabuk çıktı ortaya.
Hadi yine iyisin Esin. Şevkat'in niyeti bayağı ciddi. Yüzük almalar falan.
Ya çok saçma. Yani biz adamla her an kavga ediyoruz.
E olsun. Büyük aşklar kavgalarla başlar.
Ya yok. Eğer gerçekten böyle bir şey olursa yani bana evlenme teklif ederse ben ne diyeceğim?
Kalbinden ne geçiyorsa onu söyle.
De. İşte onu bilmiyorum ki.
Böyle 3-5 koli yumurta satarak biz bu borcu nasıl ödeyeceğiz lan Miço?
Ne yapalım usta? Sen borcu ödeyene kadar artık ben de haftalık almam yani.
<laughs> Oğlum senin haftalığın kurtarsaydı ben de çıraklık yapardım. O öyle olmaz. Toplu para lazım.
Yoksa yine arabayı satmayı mı düşünüyorsun usta?
Var mı oğlum, kız duyacak.
Esin, ne oldu?
Ya Şevkat benden gözlerini kaçırıyor.
Yapmayı düşündüğü şey için çekiniyordur. Ya, biraz sınıf farkı var aranızda. Bak cesaretini toplayınca teklif edecek, görürsün.
Bana bak. Ben bu vergi borcu muhabbetinden kimseye bahsetmedim. Sen de ağzını kapalı tut ha. Milletin zaten derdi başını aşmış. Bir de sen benim derdimi yükletme. Tamam. Hadi. Sen nereye la?
Nereye olursa Şevkat. Sabahtan beri boşanma davasından bahsediyorlar. Gına geldi artık. Burama kadar geldi. Gidelim.
Oğlum sen mahallenin muhtarısın. Otur mahallenin başında bekle.
Vallahi Şevkat gidelim. Bazen daraltıyorlar. Daralıyorum.
Daralıyorum.
Ha.
Ha, iyi bari. En azından daralmanın nasıl bir duygu olduğunu biraz hissetmişsindir. Yani Niko.
Heh.
Ya bir şey soracağım. Şimdi ben benim arabayı sattıydım da sonra Esin de gidip geri getirdi ya.
Evet biliyorum.
Evet. Ya şimdi ben mesela olur da bu arabayı tekrar satmaya kalkışırsam kıza ayıp olur mu?
Şevkat haber vermeden yaparsan ayıp olur. Ama bilgilendirirsen saygısızlık etmiş olmazsın. Hayırdır? Neden icap etti?
Ha, yok ya öylesine sordum, şeyden değil. Bu ara ben kuantum fiziğine sardım ya. Ondan böyle bir olasılık hesapların peşindeyim yani hani ihtimalleri düşünüyorum.
Kuantum.
Ya kuantum. Kuantum çok başka.
Oo Şevkat, hoş geldin. Nasılsın?
Nasıl olak be Şakir abi işte bildiğin gibi yokuş aşağı yuvarlanıp gidiyorsun.
Ya Şevkat, kaçtır davet ediyorum. Gel bir akşam şu restoranda seni ağırlayayım diye. Tamam tamam deyip sallıyorsun.
Tamam abi tamam geliriz, şey yapma sen. Şey yapma. Hatta onu bu gece yapak mı? Tamam ben bu gece senin misafirimi getireceğim.
Nihayet be Şevkat, çok sevindim. Beklerim.
Şevkat, arabada bekliyorum.
Tamam. Her zamanki kadar getirdim ben yumurtaları, tamam.
Tamam tamam, ben bekle parasını getiririm Şevkat'im, tamam.
Tamam abi sağ ol.
Ay, Şevkat arıyor.
Aa, aç aç. Ne diyecek acaba? Aç bakalım.
Efendim Şevkat.
Ha Esin selam. Bu akşam seninle bir yemeğe çıkak mı? Seni şöyle güzel bir restorana götür.
Olur, olur. Tabii de hayırdır bir şey mi oldu? Yani sen çıkar mıydın böyle yemeğe, restorana falan?
Yok çok öyle takılmam da. Ya seninle bir önemli bir konu hakkında konuşmam lazım. Yani bir fikrini alacağım. Duruma göre yani sen de hani razı mısın değil misin ona göre ben de bir karar vereceğim. Öyle bir konu yani.
Ya Tamam. O zaman şey yaparız, akşam konuşuruz. Bay bay.
Heh, hadi.
Buyur Şevkat.
Ne dedi? Ne dedi? Anlat hadi.
Akşam beni yemeğe davet ediyor. Baş başa.
Ya tamam onu anladık. Başka ne dedi?
Ya işte seninle konuşmam gereken bir şey var diyor. Sana sormam lazım, bilmen lazım diyor. Razı mısın, değil misin? Ona göre hareket edeceğim diyor.
Tamam. Geliyor evlilik teklifi. Kesin evlenme teklif edecek.
Emin misin Gizem?
Evet.
Yani tabii ki eminiz. Düşünsene baş başa konuşalım diyor. Önemli bir konu var diyor. Bilmen gerekir diyor. Ne olabilir? Sana aşık olduğunu söyleyecek, evlenme teklif edecek. Senin gönlün var mı yok mu yoklayacak. Ona göre davranayım diyecek.
Vallahi bravo Sanem. Şeytanın aklına gelmezdi, bütün şifreleri çözdün. De sıkıntı şu, ben ne diyeceğim? Bora arıyor.
Ay.
Vallahi hissetti. Efendim Bora?
Akşam yemeği yiyelim birlikte. Seni almaya geliyorum. Bak çok güzel bir yere götüreceğim seni.
Gelme. Gelme çünkü ben az önce Şevkat'e söz verdim de akşam beraber yiyeceğiz. Ama daha sonra yapalım, olur mu? Görüşürüz.
Bu Şevkat çok canımı sıkmaya başladı artık. Alo Ayça, evde misin? Sana geliyorum.
Ne bakıyorsun oğlum? Satın almayacaksın, park edeceksin, gel.
Şevkat, arabana kavuştuğun için mutlu musun?
Of acaba hava var ya kar topluyor, kar hemen gel. Geç. Uf.
Teşekkürler.
Eyvallah.
Aman Allah'ım, yüzük çıkarıyor galiba. Kızlar haklıymış, evlilik teklif edecek. Aa, anahtarlıkmış.
Şevkatçığım, bunlar da mekanımızın spesiyal tatlıları. Keyifler nasıl? Her şey yolunda mı?
İyi, iyi. Her şey yolunda sağ olasın. Yemekler de çok güzeldi. Senin maşallah mekan da full çakıyor ha.
Çok teşekkür ederim. Başka bir arzunuz olursa haber vermeniz yeterli. Tekrar afiyet olsun.
Teşekkürler.
Eyvallah sağ olasın. Şey ben mekanın sahibi benim arkadaşım bir şey yapsın.
Enteresan bir teklif olsun diye tatlının içine mi koydurdu acaba? Yok daha neler. Romantik komedide miyiz Allah aşkına?
Ne yaptın ya? Paramparça ettin pastayı. İstemiyorum canım. Beğenmedin mi?
Hakikaten saçmalıyorum. Evlilik teklifi falan etmeyecek. De oturduğumuzdan beri bir şey söyleyecek, çekiniyor.
Ulan bu da nasıl söylenir ki arkadaş? Emanet. Senin alıp getirdiğin araba var ya. Heh, ben onu bir daha satacağım. Çüş demezler mi adama ya? Ben derdim. Oha diye de eklerdim hatta.
Aman Allah'ım diz çöktü. Filmlerdeki gibi mi teklif edecek? Hem de Şevkat.
Kaç kaçmış sabahtan belli batıp duruyor. Ne bu ne bu diyorum.
Ne bekliyor bu daha? Tatlı yemeğe mi geldik? Cesaretini toplamaya çalışıyor galiba. Aslında söylemese daha iyi belki de. Ne diyeceğimi bilmiyorum ki ben.
Sen de yıktın pastayı, apartman enkazı gibi bıraktın orada dokunmuyor ha.
Ay yok artık ben bu bekleyişe dayanamayacağım daha fazla. Şevkat, seni bekliyorum. Bir şey konuşacağız dedin, önemli dedin.
Ya vallahi ben de konuya nasıl başlayayım diye düşünüyordum. Şöyle şimdi müşkül bir durum var da ben şimdi mesela benim arabayı bir daha satsam sana ayıp olur mu? Tüh lan. Keşke hiç sormasaydım. Çok ayıp oldu. Kız morardı resmen ya.
Bu.
Ha bu.
Bu mu yani? Konuşmak istediğin konu, yemekte konuşalım dediğin konu bu muydu?
Ha bu. Sen ne sandın?
Ben ne zannedeceğim canım? Yani öyle bir şey yoktu aklımda. Şevkat, sana bir şey soracağım. Sen bu kağıdı bana neden gönderdin?
Demet'in telefonunu istediydin ya.
Tamam da arkasındaki yazıyla bir ilgin yok mu yani?
Ne? Kötü bir şey yazmıyor inşallah. Ben arkasını görmedim. Ya.
Yok ya şiir yazıyor.
<laughs> Yok ya, yok. Benim şiirle ne alakam olur? Ben şiiri en son, bak onu anlatayım sana matrak. 4. sınıfta bir kıza yazdıydım. İşte güya kafamıza göre çok güzel bir şey yazmışım falan öyle düşünüyorum. En son onu da kafiye olacak ya. Sepet sepet yumurta sakın beni unutma demişim. Kız kaçtı. Ben de şiire küstüm. Bir daha dedim yok dedim şiir mir.
Anladım. Peki bizim Sanem var ya, o Cuma Usta'nın dükkanında tesadüfen seni duymuş.
Evet.
Böyle çok aşığım, çok seviyorum birine falan diyormuşsun.
Ne olacak senin bu Beşiktaş hastalığın be ya? Her tarafın siyah beyaz.
Hastalık değil oğlum. Aşk bu aşk. Anladın mı? Ha o şey ya. Beşiktaş muhabbeti. Bugün Cuma'nın dükkanında bunu ben cebimden çıkarırken yere düştü falan. O da işte ya sen de ne biçim Beşiktaşlısın kardeşim bilmem ne falan filan öyle muhabbet oldu. Orada ben diyordum ya ben Beşiktaş'a aşığım bilmem ne falan. Bu zaten Beşiktaş'tan başka aşk mı var yani?
Pardon. Efendim Bora.
Bütün gün telefonunu bekledim.
Neden?
Gönderdiğim gülleri beğenmedin mi?
Onu da Şevkat göndermemiş. Beğendim. Tabii ki beğendim gülleri. Çok teşekkür ederim Bora.
Beğenmene sevindim. Yarın görüşürüz o zaman.
Görüşürüz. Of, of, of! Acayip çuvalladım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.